Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Bugün Çakrak Köyü Macara Mahallesi'ndeyiz. Yakında da duman gelmek üzere buraya. Bugünkü misafirimiz Alucra Çakrak Köyü'nden Tulum Alioğulları'ndan eski Çakrak muhtarı var. Biz lakaplarıyla Çakrak imamımız olan, Çakrak merkezin imamı olan Ali amca diye biri, Ali abinin oğlu Dursun Tulum'la birlikteyiz. Geriye dönük kendini tanıtacak. İşte Çakrak'tan ilgili bize bildiklerini, aklında kalanları, böyle ilginç hikayeleri kısaca size anlatıp hem bölgemizle ilgili, geçmişle ilgili bize, bilgileri bize aktaracak. Hem de işte aklında kalanlar, işte önemli ilginç olayları biz de sizlere aktarıp en azından geriye dönük bir anı, bir kayıt olarak bu videoyu bırakmak istiyoruz. Biraz sonra başlayacağız. Evet Dursun Bey, bugün sizlerleyiz. Havada güzel, macaraya geldik. Macara manzarası bana göre solda, sana göre sağda. Şu anda güneş var ama biraz sonra ne olacağını <laughs> bilmiyoruz artık. Buranın havası belli olmuyor. Etrafımızda da şey var. Biraz önce çektim mesela. Vargit çiçekleri de çiçekler var. Yani bu çiçekleri de biliyorsun yazın yazın geldiğini, kışın da sonbaharın geldiğini, yaylalardan buralardan yavaş yavaş kaybolduğunda insanoğluna bir mesaj. Cenab-ı Allah'ın bir vergisi bu da.
Evet, doğru.
Evet, şimdi kısaca siz kendinizi, baba adı, dede adı, kimsin, nesin, tanıtın.
Kardeşim,
İzleyenler de izlesinler. Evet.
Bu programları yaptığın için sana en başta çok teşekkür ederim. Ben Çakrak Macara Mahallesi'nde Babam Çakrak'a imam olarak tayin oldu. Ondan sonra Çakrak merkezde oturduk. İlkokulu şeyde okudum. Yağlıdere'nin Koçlu köyünde.
O zaman okul yoktu Çakrak'ta.
Buralarda okul yoktu.
Evet.
Çocukluğumuz burada Macara'da geçti.
Evet.
Çobancılıkla. Burası benim öz mahallem.
Evet.
Çakrak merkeze sonradan 65'te mezun olduktan sonra ilkokuldan Çakrak'a yerleştim.
Evet.
Şimdi Çakraklı'da çok havalar eskiden çok kar yağışlı olurdu.
Kışlar sert geçerdi.
Evet, yollar izler kapalı olurdu. Sonra giden gelen, babam çok merhametli bir insanıydı. Misafirperverdi. Giden gelen yatardı, kalkardı.
Evet, o konulara gireceğiz de Dursun Bey, şimdi şöyle
Yani şimdi benim hayatımı
sen ilk önce şöyle yapalım işte, kimsin, baba adı, dede adın bir söyle onlara.
Dede adım Hasan. Baba adım Ali Tulum.
Ali Tulum.
Evet, ben Dursun Tulum.
Mesela kaç kardeşsiniz? Çocukların, kardeşlerin isimlerini de say. Kaç erkek, kaç kız?
Şimdi 9 kardeşiz.
9 kardeş.
9 kardeş.
Kaç kız, kaç?
Büyükleri benim.
Dursun Tulum baştan say.
Dursun Tulum, Kezban Tulum, Nigar Tulum, Meryem Tulum, Elif, ya çocuklara geçtim. Kıymet Tulum, Hatun Tulum, Hasan Tulum, Ayla Tulum, Leyla Tulum, Semra Tulum.
Evet. Evet. 9 kardeşsiniz.
9 kardeşiz. 6 tanesi öz, 3 tanesi üvey.
Yani o şey, babadan kaç kardeşsiniz?
Yani babadan 9 kardeşiz.
Konumuz o yani. Evet. Şöyle diyelim yani, siz kaç çocuğunuz var mesela?
Benim 5 çocuğum var. Bir oğlan, 4'ü kız.
Bir oğlan, 4'ü kız.
Evet.
Kaç tane torun var?
Torun 11 tane.
Videonun çekildiği tarihte 11. Sonrasına karışmıyorsun.
<laughs> Yok, sonrasına karışmıyor.
Onları da böyle bir çekim yapan olursa o zaman çoğaltır söyler değil mi?
İnşallah.
<clears throat> Yengenin ismine, yenge nereli?
Yenge Yağlıdere Depeköy'den.
Defeköy'den.
Aydınlardan.
Anladım.
Kendisi sağlıkçı. Burada köyümüzde 15 sene hizmet yaptı. Ondan sonra çocukların okul devresi gelince Yağlıdere'ye indik. Artı oradan emekli olduk.
Oradan emekli oldunuz, evet. Peki şöyle diyelim yani <clears throat> şimdi geçmişte tabii siz gurbete çıkmadığınız için işte bu yaşınıza kadar doğduğunuz ve geriye doğru Çakrak tarihi ve da yaşadığınız işte 70 yıla yakın diyelim zaman dilimi İşte çocukluğunuz nerede geçti mesela? Sizin çocukluk Macara'da mı geçti burada?
Çocukluğum Macara'da, ilkokulu bitirdikten sonra Çakrak'a geçtik.
İlkokulu Umutbükü'nde bitirdi.
Umutbükü'nde okudum, Çakrak'a.
Ona baban sonra imam oldu Çakrak'a.
Evet, babam imam olunca tamamen oraya göçtük.
Mahalleden Çakrak merkeze yerleştiniz.
Evet, merkeze yerleştik.
Geçmişte böyle anıların var mı burada mesela kış anısı, işte ne bileyim hayat şartları anısı, hayatın zorlukları.
Önceden çok kar yağardı. Hayat şartları burada zor olurdu. Senenin aşağı yukarı yani 4 ayını 5 ayını kapalı kalırdı. Bizim çocukluğumuzda araba yolu da yoktu zaten.
Yani O zaman şey araba yolu 65'te geldi.
Evet, 65'ten önce yoktu yani bizim çocukluk yıllarımızda yoktu.
Yani kışın nasıl geçiyordu mesela? Ne yapıyordunuz kışın mesela köyde?
Kışın biz buradan Koşu köyüne, burada arazi almıştı babam. Oraya giderdik. Baharına gelirdik. Sonbaharına gider.
Ya kışları biraz daha aşağıda Umutbükü'nde, biraz da Yağlıdere ona buna şehre daha yakın oralar.
Evet, aşağıda daha şey olurdu yani bizim için. Evet, evet doğru.
O ilkokul bittikten sonra Çakrak merkeze geldiniz.
Geldim. Geldikten sonra arabacılık. İşte o zaman gencidik. Orhan Kurt diye bir abim vardı. Allah rahmet etsin. Nur içinde yatsın.
Şıkgil'de.
Şıkkil'den. Ona mavin oldum.
Evet.
Bundan çok memnunum. Çünkü iyi bir uslu insanıydı. Hep doğruları anlatırdı.
Yani
Hep yanlışların ilerisinin yani sonunun olmayacağını, yanlış yapanların sonunun nerelere vardığını.
Eski insanlar dürüsttü, mertti yani.
Çok mert ve dürüst bir insanıydı. Çok memnunum. Her zaman dua ederim o insana. Onun yanında yeriştim. En ufak kötü bir alışkanlığı yoktu. Aynen beni de kendi gibi yetiştirdi. Benim gençliğim zamanıydı o zaman. Şimdi ondan sonra şoför oldum. Askere gittik. Askerden geldim.
Evet.
Kendim araba aldım. Nakliyecilik yaptım. Sonra arabacılıktan vazgeçtik. Orman işletmeye girdim. Orman işletmede 25 sene çalıştım 10 ay. Oradan emekli oldum.
Orman işletmede çalıştın.
Oradan emekli oldum. İş makinesi kullandım.
Oradan orman işletmeden emekli oldun.
Orman işletmeden emekli oldum.
Evet.
Yine de Çağrak'ta ikamet edip yolumuza devam ettik.
Yani yazları Çakrak'tasın, kışın Giresun'a.
Kışın Giresun'da. Yazın Çakrak, kışın Giresun.
Peki şöyle diyelim. <clears throat> Her yörenin işte köyün, kentin, kasabanın özelliği vardır. Yani artı tarafı vardır, eksi tarafı vardır. Size göre Çakrak'ın artıları nelerdir mesela? Çakrak'ın ne özelliği vardır örneğin?
Çakrak bulunmayacak, yani yerleşim yeri olarak bulunmayacak bir yer.
Yani burada her türlü imkan var. Hayvancılık yap. Yani ileriye dönük ne düşünsen, hangi projeyi uygulamak istesen herhangi bir proje uygulanacak bir kapasitede böyle bir yani yerimiz Çakrak Köyü. Turizme de açılacak köprüleri var, kiliseleri var. Her türlü imkanları var. Balıkçılık yapsan balıkçılık yapabilirsin.
Tarihi eser
Hayvancılığın her çeşidini yapabilirsin.
Büyükbaş, küçük hayvan.
Büyükbaş, küçükbaş yani arazimiz uygun, verimli. Fakat <clears throat> hayvancılık yapan arkadaşlarımız da var sağ olsunlar ama arazimizden sade yaymak için yararlanıyorlar.
Ama bu tabii
Yani tarıma dönük bir düşünceleri yok.
Tabii şimdi arazi <clears throat> Çakrak'ın şöyle bir özelliği var. Her seferinde belirtiyor ki yani hayvan otlakçılık için, meralcılık için 6-7 aylık hayvanın yayılacağı, bileceği, ot bulabileceği, karnını doyurabileceği ciddi bir arazi potansiyeline sahip. Bu önemli çünkü bir memlekette bir hayvanın 7 ay merada yayılması demek, senenin %70'ini demek, işte bir gram ot vermeden, yem vermeden Masrafsız yola devam etmekle beraber bunlar hep artı tabii.
Masrafsız.
Hayvancılık tabii modernleşti şimdi. 12 ay içeride bakılıyor. İç dışarı çıkarılıyor. Tabii bizim insanımız burada içeride de bakabilir ama merayı kullanıyor. Tabii bu hayvancının geçmişte çok ciddi kaynaklar ve verim almış ama günümüzde insanlar gurbete gittikleri için yeni nesilde geri dönmüyorlar. Dönmeyince de işte hayvancılık yapan nesillerin sayısı azalıyor.
Evet, doğru.
Ama yeni nesillerde tek tük de olsa 3 tane 5 tane olsa yine bizim Çakrak'ta belki yani çok küçümsenmeyecek sayıda hayvancılık yapıyor. Belki şu anda İstanbul, Trakya, Gebze'de bile öyle değil mi? İşte Dereli'nin Çalköy'ü var, Çakrak var, işte Macara var, bu var, bu var.
Evet.
Sizinkilerin de bir kısmı aşağı Yağlıderede belki 150'ye yakın hayvancılıkla uğraşan bir kitle var. Bu da çok da küçümsenecek bir kitle değil ama potansiyel bunun çok üzerinde yani.
Evet.
Bunlar da yani <clears throat> değerlendirmesi için şu, yani gelecekte belki bu videoları izlenirken merak edenler izler, oradan bir sonuç çıkar. Kolektif akılla işte 5 kişi, 10 kişi, 20 kişi bir araya gelip şirketletme ve sermaye koyaraktan bu bölgenin avantajlarını değerlendirebilir. Çünkü şahıs olarak nesil yaşlanmış. Gurbete giden geri dönmüyor, sadece gezmeye geliyor. Geridekilerin de işte her kesiminde o becerisi olmuyor. Ne oluyor? İşte bu sene bizim buralarda gene otları biçmiş. Bizim Turnalı Mahallesi'nde mesela çaylardan, tırpan vuruktan iki yük ot biçen olmadı.
Evet.
Adam Diyarbakır'da orada burada Sivas'ta saman ucuz diye 3000 lira saman var diye ot biçen adamlar bile saman aldı hayvancılık yapanlar. Yani <clears throat> şöyle diyelim kısaca ki konumuz bu değil ama Bölgemizde insanların gelir getirecek kaynaklarımız var yani. Merak edipten, atılım yapıptan böyle çalışmayı, onu bunu seven insan, öyle değil mi? Hayvancılık nedir? 365 gün dolusun. İzinin yok, cuman yok, cenazen yok, değil mi?
Evet.
Ama yok ama işte insanlar hayatta yaşarken ne oluyor? Herkes bir ekonomik kaynağı daha verimli kullanıp öyle değil mi? İmkanlarını daha çok geliştirmek için mücadele ediyor. Bu memleketteki kaynaklarını da kullanabilirse insanlarımız için ileride iyi olur ama belki böyle olur. Belki 5 yıl sonra ciddi şekilde insanlar geri dönecek, öyle değil mi? Yatırım yapacaklar. Bir de tabii yani <clears throat> Çakrak'ın işte turizmle ilgili coğrafi olarak iyi bir tarihi geçmişi var. Eski bir yerleşim yeri. Çakrak merkezinde 1916 yılında 200'e yakın dükkan. Mesela orada Çakrak'ta Müslümanlar o zaman mahallede oturuyor. Rumların oturduğu ciddi bir nüfus var. Tabii bu Birinci Dünya Savaşı olayları ve mübadeleden sonra Çakraklı işte Rum vatandaşları mübadeleyle Yunanistan'a gidiyor. Tabii orada Çakrak'ta bir bağ bozum başlıyor. Ekonomi de bozuluyor. O da bozuluyor, bu da bozuluyor. Mesela Çakrak'ta işte altın işlemeci var, bakır var, gümüş var, demir işlemişler. 200 tane dükkan var. Çakrak, Espiye, Zefre Limanı, Andos Kalesi'nden başlayıp 30 tane köprüne Çakrak'a ulaşıp oradan bir ucu Şemengarisar, İç Anadolu, bir ucu da işte Avucura, Çamoluk, Erzurum, ta Tebriz, hatta Çin'e giden bir İpek yolu üzerinde önemli bir geçmişi var. Yani bu tarihi olgularla değerlendirirse turizmle ilgili veyahut da değişik yönlerle ilgili gelecekte insanların faydasına güzel gelişmeler olur. Tabii bu bölgemizdeki oturan şahısların, ailelerin, sen ben kişilerin gayreti önemli yani.
Evet.
Bu mesela şeyden bahsedelim biraz. Baban Çakrak'ta imamlık yaptığı için zor yıllarda, o zaman araba yolu yok, hayat zor, millet gurbete gitmiş. Tabii yılın 6 ayı, 5 ayı, 6 ayı yollar kapalı. Çakrak merkezde, tabii Çakrak merkezde derken işte o kar yağıp da yollar kapanmadan sıkıntı dönemde Çakrak bir geçiş yolu üzerinde. Şimdi Ali amca o zaman Çakrak merkezinde hem imamlık yapıyor, hem misafirperverlik yapıyor, hem de gidene gidene, yoldana kalana misafir ediyor, yardımcı oluyor, yol gösteriyor. Sıkıntısı olanın sıkıntısını gideriyor. Bunlardan bahseder misin? Onlardan biraz bahsedelim yani.
Şimdi rahmetli babam nur içinde yatsın. Çok misafirperver idi. Şimdi araba yolu olmadığı için göçler gelirdi baharından aşağı göçen, yukarı göçen. Çakrak da pazar yeri olarak merkeziydi o zaman. Şimdi babacığım Böyle odalara erkekleri bir odaya, kadınları bir odaya böyle misafir yapardı.
Evet.
Yatakları ayrı ayrı serme yok. Ya, sıradan serip.
Yatak yok ki o kadar.
Ya yok zaten.
<laughs>
Herkes o yatakta 8 kişi, 10 kişi. Yani bir odada.
Şimdi yatak yok derken şimdi şöyle bir şey var. Tabii eskiden sonra eskiden mesela köyden çıkınca işte yollarda hanlar varmış. Hanlarda insanlar kapalı bir yerde sobaya tahtanın üzerinde yatarmış.
Evet, yükünün üzerinde, tahtanın üzerinde.
Çakrak'ta sana yün yatağında yan yana olursa misafir edilse sen 5 yıldızlı otel bulmuşsun demek değil mi?
Ya, rahmetlik babam öyleydi yani, Allah selamet versin. Bir de şunu derdi rahmetlik babam. Oğlum derdi, misafiri kesinlikle kapıda bırakmayacaksınız, alacaksınız. Evde yemek olsun olmasın, çay, zeytin, ekmek var mı? Yemek var.
Turşu da vardır.
Turşu da var.
Lahana bulunur kesin.
<laughs> Lahana bulunur. Babam yani hiç öyle oğlum derdi ben.
Et de bulunur da ara sıra denk gelirsen et de yersin.
<laughs> Yani misafir gelecek diye özel bir yemek hazırlamanın şeyi bir anlamı yok derdi. Yeter ki adam barınsın, o anda açlığını gidersin, adam yatabilsin, kalkabilsin. Önemli olan bu derdi yani rahmetlik babam. Öyle bir şeyi vardı mazisi babamın. Çok şeydi yani o konuda. Öyle çok da severler yani babamı. Halen soranlar var emsallarından. Allah rahmet etsin işte. Ölüm bu tabii. Bir gün doğduk, bir gün gideceğiz.
Yani tabii bizim memleketimiz çok dağda ve zirvede bir yer. Tabii kış şartlarının ağır geçtiği bir yer. Tabii şimdi hayat kolay. Şimdi her gün yol var. Karayollar geçti Çakrak'tan. Yol açılıyor, mahallelere ulaşıyor. İşte başın sağlık yönden sıkıntıya girsen yol açıksa aradım ambulans kapıya geliyor. İşte arabayla bir sen yarım saatte hastaneye ulaşıyorsun. Yazın mesela üç bir tarafa çıkış var Çakrak'tan. Kümbet, Yağlıdere, Alucra. Doktora gidiyorsun, pazara gidiyorsun. Tabii imkanlar veyahut da hayatın kolaylaştırdığı işler çoğaldı ama geçmişte hayat zordu yani. Şimdi biz öyle diyoruz da ama o hayatta mücadele etmiş o eskilerimiz, büyüklerimiz o zorluklarda.
Şimdi rahmetlik babam bazen şöyle derdi, kızardı yani bazen hocalara. Yani adam serhoş, alkol almış ama babam bunları misafir ederdi. Ya sen bu <clears throat> serhoşu da niye misafir edin diye de böyle bir dedikodu yaparlardı.
Ya şimdi adam
Babam şunu derdi. Hocalar yanlış yapıyor. Bu insanlara çok yakın davranacaksın. Bunlarla ilgileneceksin. Bugün o kul hakkı yemez.
Ama yarın tövbe eder. Allah onun kursağından onu keser.
Tabii
Ama o adam bizim hepimizden daha üstün olur.
Yani tabii alkol kişiye bağlı özeline giriyor tabii yani.
Evet, Evet. Misafirde de öyle bir sınırı yoktu yani. Kim olursa olsun.
Ali amca böyle Çakrak'ta işte bizim çocukluk yıllarımızda o zaman da işte büyük mücadele verdi. Tabii cuma günleri Çakrak'ta pazar kurulduğu için hem cumaya gidirdi hem de Çakrak'a gidirdi. Bize çocukken işte ilkokuldan sonra Çakrak'tan ayrıldık. O devirlerde Ali amcayı da tanıyoruz tabii. Gence amcam vardı. Biraz Gence amcam böyle müzik komik şeyler söyledi. Ben çocukluğumda biliyorum. Ali amca bir gün Turnalı Mahallesi'ne gelmiş. Bunu da anlatalım. Tabii Ali amca geliyor. İlk önce şimdi gençlerden değil de köyün alt başından yürüyor. Yaşları, usları. O zaman tabii köyler kalabalık mahalleler. Yukarıdan geldi. Biz de çocuğuz işte. En son köyden ayrılacak. Gence amcam bunu gördü. Hocam hoş geldin falan işte sağ ol dedi. Ya hocam dedi, sana bir şey söyleyeceğim dedi. Buyur dedi Gence abi dedi. Sen dedi benim dikkatimi çekiyor. Burada gençler var, onlar bunlar, onları ziyaret etmişsin de hep dedi böyle ölecekleri, günü yakınlaşanları ziyaret <laughs> ediyorsun de. Ali amca yine öyle bir şakalaşmıştı. Ya onlar da yaşlanınca ben dedi yaşarsam dedi o zaman da gelip ziyaret ederiz. Şimdi yaşları ziyaret edelim falan diye böyle bir anısını da hatırlıyorum orada. Ya işte geçmişte tabii çocukluk anıları, burada yaşayanlar güzel anıları var da asıl mesele zaten bu bizim yaptığımız çalışmada şu. Geriye dönük belli yaştaki insanları yakalayıp geçmiş geriye dönük hatırladıkları, bildikleri sosyal hayat, yaşam şartları, öyle değil mi? Hayatın zorlukları, kolaylıkları hakkında bilgi edinip işte bunları kayıt altına alıp öyle değil mi?
Evet.
Yeni nesile sunup işte 100 yıl sonra belki bu videoları birisi çıkacak, izleyecek, öyle değil mi?
Tabii.
Ya o zaman mesela geriye dönük bilgi alma, bilgi edinme konusunda böyle daha sağlam kaynaklara şey olacak ama yazılı kaynağın yok, sosyal medyadan işte görüntün yok, o yok, bu yok. Hikayeyle insanlar ne kadar geçmişini öğrenecek, o da toplumun takdiri. O zaman bir şey yapalım, bir el sallayalım, video çekimine ilgili sonlandıralım bunu. Görüşmek üzere diyelim.
Oldu.